Arkadaşlar şu an Siirt'in merkezindeyiz. Bilet alalım orada. Arkadaşlar biletimizi aldık. Erzincan'a gidecektik. Aktarmalı gidiyor. Siirt'ten Erzurum'a, Erzurum'dan Erzincan'a. Yarın sabah saat 8'de yola çıkacağız. Hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar günaydın, mutlu sabahlar. Biraz önce çarşı merkezine indik. Allah'ın izniyle yarım saate kalmaz yola çıkacağız. Daha sabah, etrafta kimse dolaşmıyor. Her yer sakin.
Gel, gel, gel.
Evet. Evet tamam işte. Onu yolcuyu aradım. Hemen. Yolcu ile görüştüm. Adabanın oradadır. Yolcu orada, ben oradan alıyorum. Sana hesap numarası atıyorum. Sen hesaba atarsın o parayı, tamam. Hesabı atayım sana şimdi. Evet, tamam, bu numarayı atıyorum ha. Değil mi? Tamam. Var. Benim arabam şeyden doluydu yani normalde. Vay.
Arkadaşlar şu an Ahlat'tayız. 15 dakika mola aldık üzereyiz. Birazdan yola çıkacağız. Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Şu an Erzincan yaylasındayız. Daha mıntıkayı öğrenemedim. Bugün başladık. Bundan sonraki videoda mıntıkayı tanıtırım. Önümdeki hayvanlar hepsi mor koyun. 3 aya yakın süre bu hayvanlara bakacağız ve bu süreçte bütün sorumluluk, koyunların bütün sorumluluğu benden sorulacak. Ben tek bakacağım gece gündüz.
Bizim hayvanlar ne oldu? En son göç yolundaydık. Yaylaya 4-5 gün kalmıştı. Hayvanlar Mehmet ve Ahmet'e kaldı. Amcam da 50-60 koyun almıştı. Bizim sürünün içine kattı. Amcam ve kardeşlerim, onlar hayvanlara bakacaklar bu süreçte. Koyunları onlara devrettik. Bizim hayvanların sayısı azdı. Kardeşim bakabiliyordu. Amcam da vardı orada. Ben boşta kalıyordum. Dedim öyle boş kalacağıma en azından bir şeyle uğraşayım. Çobanlık tuttuk. 3-4 yer tutmuştuk aslında. 4-5 yerle konuşmuştuk. Erzincan, Dersim, Erzurum, 2-3 yer vardı. Burası nasip oldu. Bakalım. Umarım bir aksilik olmaz. Bu dağların arkası, önümüzdeki sırtın arkası karlı. Gece çok şiddetli yağmur yağıyordu. Şu an hava güneşli, açık durumda. Yavaş yavaş bulutlar bir araya gelmeye çalışıyor. Yağmur havası var gibi görünüyor. Gökyüzünün ifadesi öyle anlaşılıyor şimdilik. Sabahleyin hayvanları saldık köyden. Öyle gidiyorlardı sağa sola. Bağırıyordum, çağırdım. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bunlar böyle hep düz gidiyorlar. Onlar öyle gidince engel olacağım. Bu hayvanları, bu koyunları koyun yapmalıyım. Bir hafta 10 gün çok dikkat edeceğim. Yaramazlığı bıraksınlar. Onların önünü hiç bırakmayacağım. Hiç öyle salmayacağım. Hep onların başından durup ve onlara sesleneceğim. Aynı bizim koyunları gibi. Bunları da o duruma getireceğimi düşünüyorum. Umarım öyle olacaklar. Sürü acayip bozulmuş. Ama mor koyun biraz farklı diğer koyunlarda. Bunlar gezdikçe daha gelişiyorlar. Ama öyle kafasını kaldırıp öyle gitmekle değil, öyle otlata otlata o şekil.
Bir tane de çan var. Eşeğimiz yok. Eşyalarımı sırtımdan taşıyacağım. Eşek varsa da götürmeyeceğim. Çünkü eşekler bazen sürüde kalır, bazen başkalarının hayvanlarına gider. Bazen yaramazlık yapıyor. O yüzden eşek varsa da götürmeyeceğim. Çünkü eşekle uğraşamam. Arkadaşım olsaydı tamam diyecektim. Eşek olsaydı götürecektim ama tek olduğum için eşeği getirirsek sıkıntı yaratır. O yüzden böyle daha iyi. Şu an zaman biraz sıkıcı geçiyor aslında. Daha alışmadık, daha düzen kurmadık. Sabahleyin hayvanları öyle şu yerlere saldık. Aslında öyle yavaş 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 şu viraja, şu keskin virajın istikametine geldik. Oradan aşağıya indirdim. Sonra öyle yavaş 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 bu tarafa çıkıyorduk. Hayvanlar buraya yetişmek üzereyken arkadakiler yere oturmaya, yatmaya başladılar ve sürü yavaş yavaş öyle yattı. Şuradakiler halen otlamaya devam ediyor. Bazı arkadaşlar bu yaptığım şeyi olumsuz görebilir. Senin hayvanların varken kendi koyunlarını bırakıp başkasının çobanlığını yapıyorsun. İki tane köpeğim var. Az önce buradaydı. Aşağıda yatıyor. İsmi Tony. Tony, Tony. Bir tanesi Malaklı. Ötekinin cinsini çözemedim. Biraz karışık ama diğeri Malaklı'dan daha iyi görünüyor. Hayvanlar şimdilik akşamleyin eve gidiyorlar. Belli süreden sonra havalar biraz açılınca sonra yaylaya çıkacağız. Yaylaya çıkartacağız. O zaman koyunlar geceleyin eve gitmeyecekler. Hayırlı olsun diyelim. Bakalım.
Arkadaşlar köpeklerden bir tanesi bu. Bunun ismi Tony. Ben bu köpeği çok sevdim. Hayvanları kaldırdık. Bakın arkadaşlar. Böyle kafalarını kaldırıp gidiyorlar. Ay ay ay. Bir kez daha bağırırsam ne olacak? Aşağıya çökecekler. Çökmesinler. Durduğu yerde durup ve otlanmaya başlasınlar. Şunların önünü yavaş yavaş sürelim. Geriye, geriye sürelim. Bak bak. Arkayı ve iki kanadını çok iyi dikkat ediyorum. İnşallah bu hayvanlar bana emanet olduğu sürece inşallah bir tanesinin burnu bile kanmaz. Şu. Ay ay ay. Ay ay. Arkadaşlar sabahleyin yanıma biraz tuz aldım. Koyunları kendime alıştırmak için.
Hayvanları sakacağız da hem sakacağız hem bakacağız. Sakmayı unutmuştum, söylemeyi unuttum. Sakmam aslında o kadar iyi değil. Ben o kadar iyi sakmıyorum. Ama anlattım aslında sağmada o kadar iyi olmadığımı söyledim yani ilk başta da. Sağmada bir aksilik umarım çıkmaz. Siirt'teyken orada gribe yakalandım. Boğazım biraz ağrıyor. Sesim iyi çıkmıyor. Belki siz de fark ettiniz bilmiyorum. Tony gel küçük küçük. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel gel gel. Gel küçük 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 küçük. <laughs> Gel. Uhu, Tony. <laughs> Ay.
Arkadaşlar, dağların sırtlarına çıkmak üzereyiz. Buranın arkasında ne görüntüler var görmek istiyorum. Hep beraber bakalım.
Gel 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 küçük küçük küçük. Koyun korkmayın. Bak bak bak. Koşmaya başladılar. Hey! Köpekler sizi koruyor. Gel küçük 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 küçük. Sen payını yedin. Geri çekil. Uzaklaş buradan. Yaramaz. Hey. Oğlum sen geri zekalı mısın? Ekmeğini aldı götürdü. Hiçbir şey kalmadı. Zaten bir tane ekmek kalmıştı. Bunun payını verdim, bu yaramazın payını verdim. Arkadaşlar bu köpek gerçekten harika görünüyor fakat çok bakımsız.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Baştan sona izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.